Bam bam patladı ekonomi.
Ateş pahası diyelim kısacası, çıkalım işin içinden.
Fiyatlar şu anda çok yüksek.
Ama gençlerin işi zor, kim ne derse desin.
Zirai don ve kuraklık nedeniyle sebze ve meyve fiyatları tavan yaptı. Ekonomik krizle birlikte pazar fiyatları hem esnafı hem vatandaşı zorluyor. Artık pazar arabaları değil torbalar bile dolmuyor. Ekonomik krizle birleşen bu durum pazardaki fiyatları adeta uçurdu. Katlı pazarda mikrofon uzattığımız vatandaşlar artan fiyatlar karşısında ne yapacaklarını bilemiyor.
Vallahi o kadar kazanç var, o kadar gidiş var yani. Ateş pahası diyelim kısacası, çıkalım işin içinden.
Benim için normal. Allah fakirlerin işi acısın. Sizin gibi gençler acısın. Ha, ben 82'ye girdim ama gençlerin işi zor. Kim ne derse desin.
Genel olarak pahalı tabii. Pahalı buluyorum her şeyi. Yani meyveler özellikle çok pahalı.
Ama buranın, ben yeniyim burada. Buranın pazarı iyi. Normal. <laughs> Karasu'dan geldim. Karasu daha pahalıydı. İstanbul daha pahalı. Burası bir tık daha iyi.
Hamsi aldım. 150-200 o ara gidiyor. Şu anlık uygun. Biraz pahalı.
Eskiden dolup taşan pazar arabaları artık boş. Vatandaşlar filelerini doldurmadan evlerine dönüyor. Bazıları sadece bakmakla yetiniyor, bazıları ise porsiyonları küçülterek çözüm arıyor. Birçok kişi akşam saatlerini bekleyerek ucuzluk kovalıyor. Sadece tüketici değil, esnaf da dertli. Alım gücünün düşmesi satışları doğrudan etkiliyor. Zirai don, kuraklık ve ekonomik krizin bir araya gelmesiyle bu yıl pazardan sebze ve meyve almak lüks haline geldi.
Fiyatlar şu anda çok yüksek. Memnun değiliz. İşler durgun. Biraz daha canlanması lazım. Fiyatların düşmesini bekliyoruz. Mesela muz 120 lira, 100 lira, mandalina 80 lira. Fiyatların düşmesini bekliyoruz. Ürünler pahalı. Hava şartları kötü gittiği için ürün bu sene yok. Az. Evet, kuraklıktan dolayı. Onun için satamıyoruz.
Pazarda sarımsak 100 lira. Her şey güzel. Millet yesin, hesaplı. Çerezlerimiz 100 lira. Bunlar bak kalabalık. Ya sıkıntılar oluyor tabii ama buna şükür diyelim yani. Bir şekilde gidecek. Toparlayacağız, düzeleceğiz. Sarımsak 100 lira. Ceviz 200. Taze yeni mahsul cevizimiz var 150 lira. Uygun, fiyatlarımız uygun yani.
Fiyatlar güzel de ekonomi var mı? Lügat ekonomi güm yani, o da başka boyutu.
Ekonomi patladı mı diyorsun?
Patladı, nasıl patladı belli değil. Bam bam patladı ekonomi. Ama Amerikan dolarına yatırım yapıyor, altına yatırım yapıyor. Sonra alt tabaka burada patlıyor bak. Dükkanlar kapalı, hep kiralık dükkanlar. Arka taraflar olsun bak. Vatandaşta fiyatı da yok. Memleketteki sadece emeklinin 16 bin lira alması gerçi belli başlı en büyük ayıp atan o.
Yumurta bunlar gezen biraz hızlı gidiyor kardeşim. Şu anda biz kolisini bunun 180-185'e alıyoruz. Yüksek. Çiftlikler biraz daha düşük. Zam olunca tabii ki tepki oluyor. Her hafta fiyat değiştiriyoruz. Zaten sermayeyi koruma durumumuz yok. Satıyoruz, kârı gidiyor. Kârı gidiyor. Yeni mal alıyoruz, kârı gidiyor.